Günaydın.
Günaydın.
Bugünkü listemiz hazır mı?
Evet.
20 adet Favir aldım. 10 adet de klorokin alacağım.
Tamam.
1, 2, 3. Listemiz hazır. 20 adet Favir aldım.
Evet, yazıyorum.
10 adet Plaquenil aldım.
Tamam, pardon.
Tamamdır. Günlük aktif olarak PCR aldığımız için tüm koruyucu ekipmanlarımızı tam giyiyoruz. Önlüğümüzü, gözlüğümüzü, siperliğimizi, N95 maskemizi müdürlüğümüzden alıp kendimizi önce korumaya çalışıyoruz. Filyasyonda üzerimize tanımlanan isimler var. Bu isimlerden birine gidip ilacını verip ziyaret edeceğiz. Şu an gideceğimize Yağcı Mahallesi'ne. Öncelikle arayıp adres teyidi yapıyoruz ve adresi doğruysa eğer uygulama üzerinden direkt adrese gideceğiz. Sizi Adapazarı İl Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum. Geçmiş olsun, test sonucunuz pozitif gelmiş.
Evet, teşekkür ederim.
Biz filyasyon ekipleri olarak adresinize geleceğiz ilaç vermek için. Biz bir 10-15 dakika sonra orada olacağız. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Siz misiniz? Tamam. Oğlunuz oluyor. 6 yaşında. 14 gün karantinada kalacak. Ne zaman bildiğiniz? Hiç bildiğiniz bir yan etkisi olmayan bir ilaç yok. Tamamdır. Şimdi ilacınızı vereceğim ben.
Peki davranışsal olduğu için.
Peki davranışsal olduğu için.
Yan etkisi yok. Bilinen bir yan etkisi yok. Yani bu pıhtılaşma yaptığı şey COVID'in kendisi.
Burun akıntım başladı nöbet çıkışında.
Hı hı.
Sonrasında koku gitti birden, tat gitti.
Hı hı. Hı hı.
İşte halsizlik başladı. Dün test verdim nöbete giderken. Çok belirtim olunca nöbet de tutturmadılar. Direkt eve yolladılar.
Tamamdır. Herhangi bir kronik hastalığınız, karaciğer böbrekle ilgili sorununuz, kalple ilgili herhangi bir hastalığınız var mı?
Bilinen yok şu an.
Bildiğiniz herhangi bir hastalığınız yok. İlaç başlamış mıydınız?
Yok, başlamadım.
İlaç başlamadınız. Biz haftada yaklaşık 3-4 gün arası biz filyasyona çıkıyoruz. Sabah 8.30'dan akşam 11'e kadar. Yaklaşık ekiplerimiz 10 ekip, 13 ekip arası değişiyor yoğunluğa bağlı olarak. Günde 40 ile 50 arası eve ziyarette bulunup bu evlere ilaç temini, Covid hakkında sorularını cevaplandırma ve onlara ihtiyaç halinde PCR alımını yapıyoruz. Yaptığımız iş fiziksel olarak zor bir iş. Çünkü günlük yaklaşık 40-50 eve girip çıkmak, bunlara Ve onlara bu durumu anlatmak, işte Covid testiniz pozitif geldi, bunları yapmanız gerekiyor, şu ilaçları kullanmanız gerekiyor. Bunları anlatmak fiziksel olarak gerçekten yorucu bir iş. Ama bizim için işin daha da zor olan kısmı insanların yani 50 ev, 40 ev gidiyorsunuz. Belki bir postacı gibi çalışıyorsunuz ama onlara getirdiğiniz şey bir kargo değil. Onlara hayatıyla ilgili bilgi getiriyorsunuz. Bu çok yani ciddi bir sorumluluk. Bu yüzden dolayı olabildiği kadar biz insanlara nazik olmaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz, ilaçlarınızı kullanın diyoruz. Tabii ki bizi çok sahada zora sokan durumlar var. Şu son zamanlarda özellikle bunun başında ilaçlara karşı gelişen tepki bizi bayağı yoruyor. Kişiler ilaçları kullanmak istemiyorlar ve sürekli ilaçlarla ilgili bana bunlar zarar verecek şeklinde bir şey var. Anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. İlaçları kullanmasını, erken dönemde ilaçları başlamasının, tedavisinin etkinliğinin en önemli şey olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Şu an için bizi en çok yoran, süreçteki en çok yoran şey ilaca karşı oluşan direnç.
Yatalak hastalarımız oluyor. Çok yaşlı, bakıma muhtaç. Onlar bu süreci çok daha zor atlatıyorlar. Aileler kimisi çok tedirgin oluyor, ağlamaya başlıyorlar. Bu bizi çok üzüyor. Küçük çocuklar oluyor mesela. Bir annenin çocuğu için mücadelesi, işte döktüğü gözyaşları. Bunlar bizi gerçekten de üzüyor çünkü ben de bir anneyim. Biz gece 11'e kadar ev ev gezip, hane hane gezip insanların ilaçlarını veriyoruz. Zor şartlarda fakat görevimizi sevdiğimiz için büyük bir mücadeleyle ve bu zorlukları göz ardı ederek insanüstü, yani elimizden gelenin en iyi şeklinde çalışarak insanlara iyileştirmeye, işte insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Hala virüs yok diyen vatandaşlarımız var. Kesinlikle bu çok yanlış. Şu an ülke genelinde değil, dünya genelinde bir salgın var ve ben de bu virüsü atlattım. Şu an sağlıklıyım çok şükür. Benden sonra kızıma da bulaştı bu virüs. 10 gün bir karantina dönemi vardı. Gerçekten çok ağrılı, çok zor bir dönem. Televizyonda görüyoruz sürekli ölenler var. Yani bu virüs yok diye bir şey, hala bu zihniyetle bu insanlar artık bundan vazgeçsinler. Çünkü bu inanmayan kesim yüzünden bu kadar bu virüs yayıldı. Ve şunda asla 2-3 kişi dahi olsa bir araya gelmesinler artık. Eski alışkanlıklarımızı sürdürmeyelim. Şu an yeni bir dönem var. Pandemi dönemi. Bu olayı ne kadar ciddiye alırsak o kadar çok başarı elde edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.